Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum depremi yaşayan Balıkesir Sındırgı'da konuşuyor. Canlı olarak ekrana taşıyalım.
Meydana gelen ve yerin on bir kilometre altında, yani <clears throat> yakın dediğimiz bir mesafede altı nokta bir büyüklüğündeki bir şiddetle seksen altı milyonu korkutan bir deprem yaşadık. Hem Balıkesir'de hem Manisa'da hem Marmara'da birçok ilde bu depremi hissettik. Şu ana kadar da yine bu depremin artçıları olan sekiz yüzü aşkın, ki sekiz yüz altmış dörttü en son rakam, artçı depremi hep birlikte yaşadık. Tabii her depremde, her afette olduğu gibi devletimiz depremin ilk anından itibaren tüm birimleriyle sahadaydı. Ve çalışmalarımızı hep birlikte bir koordinasyon içerisinde titizlikle sürdürüyoruz. Bu kapsamda AFAD Başkanlığımızın koordinasyonunda Türkiye Afet Müdahale Planı çerçevesindeki bu plan kusursuz bir şekilde çalışmaktadır. Her yaşadığımız afette eksiğimiz varsa o eksiğimizi tamamlamak suretiyle de vatandaşımızın hemen yanı başında olmaya gayret gösteriyoruz ve beslenmeden barınmaya, yine arama kurtarmadan enkaz kaldırmaya, hasar tespite kadar vatandaşımıza, devletimize ihtiyaç duyduğu her alanda hizmet vermeye gayret gösteriyoruz. Bizler de bu kapsamda Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak depremde zarar gören ya da yıkılan evlerimiz için çalışmalarımızı süratli bir şekilde başlattık. Tabii burada önceliğimiz e, yıkılan binadaki kardeşlerimizdi. Orada arama kurtarma çalışmalarıydı. Orada AFAD koordinasyonunda ilgili tüm birimlerle arama kurtarma çalışmaları tamamlandı. Enkaz kaldırma çalışmaları tamamlandı ve diğer taraftan da vatandaşlarımızın ihtiyaç duyduğu alanlarda devletimiz tüm birimleriyle birlikte çalışmalarını yürütmektedir. Hasar tespit ekiplerimiz başta Balıkesir olmak üzere değerli arkadaşlar, depremden etkilenen tüm illerde otuz yedi mahallede yedi yüz yetmiş dört binada tam bin beş yüz bağımsız bölümde inceleme yaptılar. Balıkesir'de yüz elli iki binada iki yüz altmış beş bağımsız bölüm ağır hasarlı ya da yıkık olduğunu, yine Manisa'mızda kırk bir binada elli üç bağımsız bölümün yine depremden ağır hasar aldığını ya da yıkık olduğunun tespitini yaptık.
Tabii şu ana kadar gelen taleplerin hepsini arkadaşlarımız hızlı bir şekilde incelediler. Şunun altını önemli çizmek isterim. Vatandaşlarımızdan gelen ihbarlara hemen koşup incelemelerimizi ekiplerimiz yapıyor. Ancak biz vatandaşımızdan talep gelse de gelmese de, vatandaşımız istese de istemese de bilhassa Sındırgı merkezdeki tüm binaları arama taramasını yapacağız. Bugün ekip sayısını iki yüz elliye çıkarıyoruz ve vatandaşlarımızdan ricam şudur. Ekiplerimiz bu manada girilmedik bina, çalınmadık kapı bırakmayacaklar. Ama vatandaşlarımız kendilerinin riskli gördüğü binaya ya da hasar gördüğü binaya kesinlikle girmesin, yaklaşmasın. Burada hasar tespit çalışmalarımızın sonlanmasını beklesinler. Burada yapılan her hasar tespiti aynı gün içerisinde duyurulacak. Hem kaymakamlığımız, hem valiliğimiz, hem AFAD'ımız, hem de Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüzde bu binalarımız ilan edilecek. Bu binalarımız tespitler yapıldıktan sonra hasarsız ise o binalara girilmesinde herhangi bir sakınca yoktur. Tekrar altını çizerek ifade ediyorum. Bakanlığımızın ekipleri hasar tespit çalışmalarını yapmasına müteakip binaları hasarsız olarak belirtilen vatandaşlarımız binalarına girebilirler. Onun dışında tespiti yapılmamış veya ağır hasarlı, orta hasarlı olan binalara kesinlikle girilmemesini buradan ifade etmek istiyorum. Tabii hasar tespit çalışmalarımızla birlikte vatandaşlarımızı da hasar gören, yine depremde bilhassa ağır hasar görmüş, acil yıkılacak ya da yıkık binalarda yaşayan vatandaşlarımız, yine kendisini binasında huzurlu hissetmeyen vatandaşlarımız varsa valiliğimiz koordinasyonunda iki bini aşkın şu an misafirhanemiz, efendim otel noktasında otellerimiz, yine barınma imkanlarımız mevcuttur. Burada Sındırgı'daki vatandaşlarımız talep etmesi halinde kaymakamlıklarımızdan, valiliğimizden e, bu barınmaya ilişkin ihtiyaçlarını hızlı bir şekilde giderebiliriz. Yine depremden hasar görmüş, e, bilhassa köyde yaşayan vatandaşlarımızın konteyner ihtiyacı için AFAD'ımız bugün yaklaşık altmış konteynerin kurulumunu bitirmiş olacak ve buna ilaveten valiliğimizin yine çalışmalarıyla birlikte bugün konteyner isteyen, depremin, depremde hasar görmüş, evi yıkılmış tüm vatandaşlarımızı inşallah akşam itibariyle konteynerlara yerleştirmiş olacağız.
Tabii Cuma gününe kadar Sındırgı'nın tamamında vatandaşımızdan talep gelse de gelmese de tar- taramalarımızı tamamlamış olacağız ve fotoğrafı net bir şekilde milletimize, Sındırgılı hemşerilerimize paylaşmış olacağız. Tüm bunlar tamamlanır tamamlanmaz tabii bir taraftan AFAD'ımızın hak sahibi çalışmaları devam edecek ve bu noktada şunu da duyurmak isterim. Sındırgı merkezde Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızca yapmış olduğumuz konutlarımız var. Buradan yüz konutu Sındırgı merkezde hak sahibi olan vatandaşlarımıza vereceğiz ve inşallah Mayıs ayı içerisinde de bu konutların teslimini yapmış olacağız. Yine köy konutlarına ilişkin arkadaşlarımıza talimatlarımızı verdik. Bir buçuk ay içerisinde köy konutlarımızın inşası başlayacak ve hak sahibi olan vatandaşlarımızın talep etmeleri halinde yerinde e, çelikten köy evlerinde yapıyor olacağız. Diğer taraftan e, telef olmuş hayvanlarımıza ilişkin valiliğimiz gerekli desteği ve yardımı Tarım Orman Bakanlığımızla birlikte yürütüyor olacak. kırk sekiz ahırımız depremden hasar görmüş. Burada da vatandaşlarımızın geçici ahırlarıyla ilgili desteklerimizi valiliğimizin, AFAD'ımızın koordinasyonunda yapıyor olacağız. Değerli arkadaşlar, devletimiz güçlüdür, milletimiz büyüktür ve hükümetimiz, devletimiz her depremde, selde, afette olduğu gibi vatandaşımızın yanındadır. Her bir vatandaşımızın burada derdiyle birebir ilgileniyoruz ve çözüm noktasında da hızlı bir şekilde çözüm üretmeye gayret gösteriyoruz. Vatandaşımız müsterih olsun. Ne gerekiyorsa, ne yapılması gerekiyorsa devletimiz tüm birimleriyle yapılması gerekenleri gerçekleştirecektir. Ve bu kapsamda on bir ilimizi işte altı Şubat'ta yaşadığımız depremde nasıl ayağa kaldırdıysak, geçmişte yaşadığımız İzmir depreminde, Van depreminde, yine Elazığ, Malatya depreminde vatandaşlarımıza sözlerimizi nasıl tuttuysak, Balıkesir'de de Manisa'mızda da aynı şekilde çalışmalarımızı yapacağız ve evini kaybeden vatandaşlarımıza yuvalarını inşallah tez zamanda kavuşturacağız. Değerli basın mensupları, bu vesileyle tabii şunu da önemli vurgulamak isterim. Türkiye bir deprem ülkesi. Hemen hemen her gün depremlerle yüzleşiyoruz. Yaşadığımız coğrafya bir deprem coğrafyası. Bu durumu hepimizin çok iyi anlaması, etüt etmesi, kabullenmesi ve hayatlarımızı da bu deprem gerçeğine göre şekillendirmemiz çok elzemdir. Ve çocuklarımızın, yavrularımızın yarınları için, Benzer acıları, benzer o sıkıntıları bir daha yaşamamamız için yuvalarımızı, evlerimizi en kısa sürede deprem şehirlerinde en kısa sürede yeniden gözden geçirmeliyiz. Depreme karşı dirençli hale getirmek durumundayız. Bugüne kadar devletimiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın iki bin on üç yılında İstanbul'dan Gazi Osman Paşa'dan başlatmış olduğu seferberlikle birlikte, özel sektörümüzle, belediyelerimizle birlikte emin olun milyonlarca konutun dönüşümünü sağladık. Bu yeter mi? Yetmez. Burada hep birlikte siyaset üstü bir bakışla bugün Balıkesir Belediye'mize de, Sındırgı Belediye'mize de, seksen bir ilimizdeki diğer belediyelerimize de çağrımız, gelin hep birlikte kentsel dönüşümü gerçekleştirelim. Bu anlamda bakanlığımız belediyelerimizin ihtiyaçları doğrultusunda bizden talep edecekleri işlerle ilgili her türlü desteği verecektir. Devletimiz her türlü desteği verecektir ve gerek, gerekli adımları inşallah hep birlikte atmak mecburiyetindeyiz. Bu noktada belediyelerimizden de kentsel dönüşüm noktasında daha aktif olmalarını bekliyoruz. Gelin hep birlikte el ele, omuz omuza bu dönüşümü gerçekleştirelim. Bu acıları bir kez daha yaşamayalım diyorum ve ben tekrar hem Manisa'mıza, hem Balıkesir'imize, hem Sındırgı'mıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Rabbim milletimizi her türlü afetten korusun diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Varsa arkadaşlar soruları alabiliriz.
Sayın Bakanım, C N N Türk Televizyonu Merve Tokat, Sındırgı ilçesinde üç katlı bir binada yıkım meydana geldi biliyorsunuz. Söz konusu binanın e, önceki evveliyatında on beş yıl boyunca altında bir fırın olarak bir işletmenin bulunduğu ifade ediliyor. İddialar arasında söz konusu fırının uzun yıllar e, binanın ısıya maruz kalması sebebiyle binaya zarar verdiği iddiası var. Öte yandan yine kolon kesilmesi iddiası da söz konusu bina ile ilişkilendiriliyor. Buna ilişkin bir değerlendirmeniz olur mu acaba?
Evet değerli arkadaşlar, yıkılan binayla ilgili bu iddialar var. Bu iddiaları başsavcılığımız detaylı bir şekilde bilirkişiler nezdinde inceliyor. Depremden önce kolon kesilip kesilmediği ya da sizin de ifade ettiğiniz e, buradaki fırın sebebiyle herhangi bir hasar görüp görmediğine ilişkin her türlü etüt yapılmaktadır. Savcılığımız gerekli tahkikatı yapacak ve varsa eğer sorumlularından da her türlü hesabı soracağız. Bu noktada bina sahibi ve müteahhitine ilişkin zaten Adalet Bakanlığımız bir karar verdi. Ee, incelemelere müteakip de gerekli hukuki ve adli soruşturmalar sürecektir.
Arkadaşlar var mı sorularınız? Buyurun.
Bakalım Eren Haber e, Kamil Koç, e, Sındırgı merkezde de oturulmayacak binalar var olduğundan dolayı Sındırgı'ya konteyner şey yapılacak mı, tahsis edilecek mi?
Değerli arkadaşlar, burada misafirhanelerimiz var, sağlam binalarımız var. Ee, eğer bu binalar yeterli talebi görmüyorsa tabii ki konteyner gelecektir. Ama şu an misafirhanelerimize başvuran sadece dört kişi var. Ee, tüm Sındırgı genelinde. Yetmemesi halinde gereken tedbir alınacaktır. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar geçmiş olsun diyorum.